Cevap vermiyor emmi.
Normal. Benim bildiğim yengem dünkü yazışmalardan sonra bir daha Çetin yakınından geçmez.
Benim bildiğim yengem de emmimi kırmaz.
Buluşacağı adam emmim değil ki Haydar. Yakışıklı bir filinta. Ben de kadın olsam seni tercih ederdim emmi. İyi ki erkek olmuşum.
Cevap geldi.
Sunturlu bir küfretti.
Yok.
Kibarca bir küfretti.
Yok.
Dur bulacağım. Ben kocasını seven bir kadınım, teklifinizden utanın dedi.
Hı.
O zaman kısaca hayır dedi. Tamam, buluşalım.
Sakın emmi yapma emmi.
Ay başıma neler açtım. Vahidimin bir haberi olursa kim bilir neler gelir aklına. Ay uçurur beni. Vallahi uçurur.
Korkma Zeliha yenge. Yusuf o sapığın icabına bakacak. Bu mesele Vahit amca duymadan kapanacak.
Umarım. Ve umarım bu çet merakın başladığı kadar hızla bitecek. Hı?
Sakin ol emmi. Geç şöyle otur Allah aşkına ya. Ya yengemin bir suçu yok ki ya.
Nasıl yok? Beni aldatıyor işte.
Kiminle?
Benimle. Geç şuraya. Yaz çabuk. Yarın öğleden sonra saat 4'te.
Kafesinde buluşalım. Pıtırcık pastanesi açmadı herhalde.
Yok yok ben yapamayacağım vallahi.
Artık vazgeçemezsin. O alçak sapık her kimse bulup canını okumamız lazım. Yoksa rahatsız etmeye devam eder.
Armağan haklı. Sor bakalım Zeliha yenge. Onu nasıl tanıyacakmışsın?
Ah!
Sizi nasıl tanıyacağım diye soruyor.
Yaz. Elimde bir karanfil, bir de kalın bir kitap olacak.
Ne kadar kalın bir kitap?
Mesela kafan kadar.
Niye illa kalın bir kitap Vahit emmi?
Bildiğim kadarıyla boşanma hukuku bayağı kalın bir kitaptır yeğenim. Yaz! Ne?
Bir mantı bir kola.
Ne?
Bir mantı.
Mantı hala çıkmadı mı Zeliha Hanım?
Ben masumum. Yani çıkıyor Vahit Bey. Oh, hayrola, ne bu şiddet bu celal?
Müşteri yarım saattir bekliyor. Ben işine sadık bir adamım. Sadakat diyorum. Dikkat ediniz, sakatat demiyorum.
Dikkat ettim.
Ben kimseyi aldatmayı sevmem, bir de aldatanları affetmem hanımefendi. Bilmem anlatabilebildim mi?
Daha kısık bir sesle daha güzel anlatabilirdiniz beyefendi.
Siz bu konuda ne düşünüyordunuz acaba?
Hangi konuda?
Sadakat konusunda.
Hala çok bağırdığınızı düşünüyorum.
Ya! Bağırmayan birini mi tercih ederdiniz yoksa?
Ben öyle bir şey demek istemedim canım. Nerede?
Çekinmeyin, itiraf edin.
Biz böyle sizli bizli fazla kalabalık olmadık mı?
Yani size fazla geliyorum, öyle mi?
Vahit'im yapma, zaten gerginim.
Neden?
Ne bileyim, lodos ya, içim böyle pırpır oluyor.
Heyecanlı falan olmuyorsun.
Canım ne heyecanı, böyle kalbim şişe çarpıyor.
İlk tanıştığımız gün gibi mi?
Daha bir küt küt, hop oturup hop kalkıyor gibi.
Demek daha bir küt küt.
Ben öğleden sonra 4'e doğru çıkacağım.
Ben de tuhafiyeciye sarı ibrişim ısmarladıydım.
Ben de.
Tam 4'te gel yoksa başkasına satarım dedi.
Bak şey, ne tuhaf bir tuhafiyeci böyle.
Ya çok tuhaf. Ama onun ibrişiminin sarısı çok başka oluyor, mecbur çekeceğiz kaprisini.
Neyse, madem herkesin işi saatin 4'üne doluşmuş, buluruz bir çaresini. Zaten benim işim uzun sürmez.
Benimki de.
Benimki de.
Nerede kaldı ya?
Vazgeçmiş olabilir mi?
Hadi gidelim.
Şimdi olmaz. Biz birini bekliyoruz.
Ana! Amma değişmişsin emmi.
He, yengemin filintosu gibi olmuşsun. Ve yine yanlış bir şey söyledim herhalde galiba sanırsam.
Beni kafenin dışında bekleyin. Çıktığımda ayakta durmak için size ihtiyacım olacak. Tamam, tamam.
Soğukkanlı ol Zeliha yenge. Adamın kimliğini, seni nereden tanıdığını öğrenmeye çalış, tamam mı?
Biz karşı masadayız. Seni taciz ederse işaret ver. Bak Yusuf hazır orada. Zeliha yenge, sen iyisin değil mi?
Tamam Cansu. Adam neredeyse gelir. Bizi fark etmesin. Hadi. Hadi.
Ah Ayten, senin yüzünden kadıncağız perişan oldu.
Meraklanma baldız. Herif hele bir gelsin, derisinden tulum çıkarıp kendi etinden sucuk yapacağım ona evelallah.
Yusuf, sana çağın katliamını yap demedik. Amerikan usulünü bırak, Türk usulü iki tokat at yeter.
Şşt, işte geldi.
Amanın, filinta bu mu? Ya da bu filinta mı?
Filinta'nın daha kalın seslilerle yazılanı sanırım. Falanta gibi.
Bakın beyefendi. Beni nereden tanıyorsunuz bilmiyorum. Ama bu çet işine istemeden bulaştım. Tehdit etmeseniz daha buraya gelmezdim. Dünyanın en yakışıklısı olsanız, benim yakışıklım yüreğimin ta içinde. Ne zaman yüreğim susar, kocamın sevdasından o zaman ayrı düşerim. Tekrar ediyorum, evliyim ve de kocamı canımdan öte seviyorum. Aha, buraya bunları demeye geldim. Hah.
Haklısınız hanımefendi. Çünkü kocanız da sizi canından çok seviyor.
Ah vahdim.
Ben de buraya bunu demeye geldim.
Ah, ay.
Oy, oy,
Allah'ıma şükür.
Aa, tacize başladı.
Hey yarabbim.
Yürü Yusuf, yürü aslanım.
Allah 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 Allah.
Ne oluyor? Ay, ay.
Eli amma da ağırmış güdük kafalının.
Affet Vahit'im ne olur. Hep benim yüzümden.
Asıl sen beni affet. Şüpheyle kalkan kötekle oturur. Daha beterini hak ettim Zeliha.
Dur azıcık buz basalım. Bir de ekmek çiğneyip koyarız. Ama sabaha morluğu geçirmezsek herkes ne düşünür sonra, değil mi?
Bırak, bırak. Bırak mor kalsın Zeliha.
Niye ki?